Hepinize merhaba dostlar, iyi günler dostlar, ben Atan Müstik. Dostlar bugün Minecraft kanalına devam ediyoruz. Bugün End'e gidiyoruz, artık oyunu bitiriyoruz, final yapacağız. Dostlar bu tür önemli için like atmayı, kanalımıza abone olmayı, 15.000 like gelirse artık yeni bir seri gelir artık muhtemelen. Ve dostlar o zaman geçelim. Şöyle göze atalım, ne gidecek? Göz buraya doğru gidiyor. Göz nereye düştü? Şöyle bakarsak evin içine mi düştü ya? Neyse devam et ya, boşlamışım ben göz içine nereye düştüğünü. Biraz kanka. Muhtemelen şöyle düştü de neyse. Şuradan dostlar gidiyoruz. İnşallah denize gitmez ya. Sanki denize gidecek gibi geldi bana. Aynen ya. Denize gidiyor galiba. Bakayım. Aynen denize gidiyor. Muhtemelen deniz. Ver bakayım bana bunu. Hemen bir ağaçımız var mı? Şöyle biraz bir craft table yap bize bir tane. Bir tane tekne yapmamız lazım. Tamam. Odun yetmez mi şu an? Yetiyor, tamam. Tamamdır. Şöyle kır bakayım baltayla. Şuradan denize açacağız zaten. Videolara like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostlar 2 dakika hemen. Tamam. Tekneye bin. Şöyle gidelim dostlar. Muhtemelen okyanusta çıkacak. İnşallah okyanusta çıkmaz ya. Hiç ama hiç uğraşamam okyanusta. Her şeyimiz zaten, her şeyimiz hazır. Let's go. Dostlar sizler like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer seri beğendiyseniz. Beğenmesenize paylaşmayı unutmayın. Yani desteğiniz çok önemli. Neyse gidelim böyle. Bayağı gidiyoruz şu an. Harita yanımızda yok. Bir şey yok. Bakamıyoruz. Yine sıkıntı yok ya. Gidiyor zaten. Şöyle gidelim bakayım. Artık sona geldik. End'i bitireceğiz. O Ender Dragon var ya, bitiren Ender Dragon seni. Let's go hadi hızlı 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 ya. Çok kara yok. Muhtemelen denize çıkacak ya. Yani kara çıkınca basarım. O ne lan? Boğulmuşan yeri mi? Yani boğulmuşan yeri. Demek ki şey ya. Ha, tamam kara bak. Karayı gelimize basarız. Şey. Gözü tamam, boğulmuşun yeri, tamam, sıkıntı yok o zaman. Yani belki şeydir ya, bu deniz altındaki tapınaklar oluyor ya, onlar çok iyi ya. Dedim belki tek attım onları ama onlar değilmiş. Bunlar bir yan blokların insan şeye sanıyor ya. Nedir? End sanıyor, end. Çok benziyor çünkü. Şöyle dostlar tekneden inelim. Şöyle bakayım dostum. Şöyle. Evet dostlar şuradan dümdüz gidiyoruz. Kanka patlama ya. Tamam aynen. Çünkü 14 tane 13 tane varmış. Az önce bir tane attım, o kayboldu. Şuradan gidebiliriz ya. Şöyle. Hop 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 hop. O zaman ben biraz gideceğim zaten. Oraya sonra keserim zaten devamını. Şu an biraz yürüyelim. Şöyle gidelim. Şöyle git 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 git.
Burada nasıl gidiyor? Hayat iyi mi? Yorum yazmayı unutmayın. Burası Multisever mi gelsin yok Multisever mi gelsin? Yoksa tek burada devam edelim mi? Yani yeni bir seri olarak mesela Multisever gelsin mi gelmesin mi yorum yazın dostlar, fikrinizi yazın. Bekliyorum bu arada. Neyse biraz daha ilerleyelim. Burada bu tohum ne alaka? Kanka. Bir şey yok, bir şey yok. Sanki köy çıkacak, köyde çıkacak gibi geliyor bana ya. Neyse bir açık alana gidelim dostlar sonra. Aynen açık alana gel dostlar. Burada basarız. Şimdiden bir burada köy olduğunu diyor ya. Sanki köy var, köyde çıkacak. Eğer köy varsa köye çıkar. Gene köy oluyor. Şimdi açık bir alandayız şu an. Şöyle gidebiliriz diyor. Ver kanka patlama. Aynen. Oo bak ne dedim ben, bak ben ne dedim, o ağaçlardan tanırım aga ben ya. Minecraft tanıyorum ya. Muhtemelen köye çıkar ya. Köyde çıkacak. Aynen köyün altına çıkacak. Eminim %100. Zaten istifade köyde bulduk ha. Hadi o demirci mi lan? Yoksa iki kat mi bilmiyorum, bakarız. Direkt bulduk lan bu köy var ya. Çok mükemmel bir köye benziyor. Daha güzel çiçekli miçekli. Biz köy bulmuştuk. Bu normal köy. Biz şeydi. Bu Aks Akasya. Evet şöyle karşıya geçelim. Creeper var. Creeper gördüm. Creeper gel buraya. Creeper diye sanki. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Ya bakın Creeper'mış. Öyle lan. Köy güzel köy bu arada. Burası ne? Şuraya bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Bu ne bir ev? Taş, budum altını falan. Burası galiba şey ya. Çiftçi köy ev falan gibi bir şey. Muhtemelen bunu atacak dostlar. Ben bir bakayım demirci var mı, demirci yok mu? Demirci yok galiba. Sana var, sana golem var. İki katlı ev var. Muhtemelen bakın buraya açacak. Aynen şuradan dostlar kazabiliriz. Hemen dostlar kazalım. Şu ikili iki kazalım. Hiçbir zaman Minecraft'ta yani altına doğru kazmayacaksın. Öyledir Minecraft'ta. Kazarken altına kazmayacaksın. Yerine kazacaksın ki lav mav şey olursa ölme diye. Köylü falan dikkat et lan, düşmeyin ha. Köylüler. Sanki beni duyuyor. Çakılı var. Tamam altını kaz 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 kaz. Hayır hayır bak fazla. Geldik geldik geldik. Evet ben de bir meşale vardı. Sonlar nerede meşale? 20 tane.
Yani tek atmaz mıyız? Pardon, bakmıyorum. Hop şöyle attan bayrağı geçelim. Değil mi? Tek atmamız yok mu ya? Şöyle bakarsak tek atarsa çok iyi olur ya. Buraya yok yok. Bunun üstü var mı ya? Üstüne bakalım. Şuradan. Sandık var sandık. Demir kılıç gerek yok. Bunun üstünde kapı yok. Tamam, gidebiliriz buradan. Tamam, burası yok. Muhtemelen diğer tarafta kaldı. Aynen şöyle. Kanka burası değil. Neresi o zaman? Buranın üstü falan bir şey de yok. Bunun devamı var. Kapım var yukarıda. Yok, burada kapı yok. Burada bir şey de yok. Ben ne yapacağım? Şuraya bakayım. Burada bir şey var. Aynen böyle buldum. Çok farklı oluşmuş ya. Aa tam buldum muhtemelen. Şu ekmekleri al kanka. Çünkü burada şey var. Bu iş yapınca İlla ki ya sağ ya solda. Orada değil. Ne biçim şey oğlum lan. Muhtemelen bu bir yere sıkıştı kalmış ya diye düşünüyorum. Muhtemelen oldu. Buradan bir inelim. Burada olabilir. Ses geldi bu arada. Canlıların sesi. Yok burası değil. Burası Zindan gibi bir yer. Evet. Yukarı yukarı sonra yukarıda sesleri geliyor çünkü bana şu an. Siz duymuyorsunuz muhtemelen çünkü ses gelmiyor. Ya ses olunca çok benim sesim gelmiyor o sırada. Muhtemelen şurada olsa falan ya. Aynen dedim. Tamam, kırık onu. Oo, 10 tam yetecek şu an. Şimdi yatağımı buraya koyuyorum ölmeyeyim diye. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Yani şunu önden atalım. Enes beni bekle, geliyorum tamam mı? Hadi bismillah. Arası oluşturuyor bakalım. Dünya oluşturuyor. Ender ejderhası orada. Tamam. İlk baştan düşmüyorum kanka. Şöyle güvenli parkur yap kendine. Şöyle şöyle çıkarsan güzel olur. Şöyle.
Şimdi dostlar ben biraz şöyle deneyeyim kırmayı. Bir. Elde var bir. Şimdi sen kanka bana şey yapmayın. Hop. Pardon, özür dilerim kanka, özür dilerim. Şimdi burada deneyeyim bunları. Ya kanka bir dur ya. Haydi oğlum. Kanka rahat dur ya bak. Çok şey geldi ya bana. Çık kanka şuraya. Yanlara bak ya sen. Çık kanka, çık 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 çık. Ejderha bana vuracak ya. Öldüm galiba ya. Bir kanka yemeği ye. Tamam, ejderha beni ölecek muhtemelen. Ejderha rahat dur. Çıkabildiğim kadar çık kanka ya. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hayır hayır, sakın sakın. MLG MLG MLG. Uy, mobilde MLG güzel. <laughs> Mobilde MLG. Ya sen nesin ya? Neyse dostlar birkaç tane deneyelim ya. Olmazsa ben kendim kıracağım. Video kırıp. Hadi. Kanka ne zaman patlayacaksın? Patlamayı düşünüyor musun? Patladı, tamam. O ejderhayı vurdum. Biraz daha aşağıdan. Biraz daha yukarıdan. Biraz daha yukarıdan. Yes. Şunları patladım. Yarın sonra aşağı ederim. Biraz daha yukarıdan. Biraz daha aşağı. Patladı mı o? Patladı. Patladı patladı. Şu kapıları ben halledeceğim olsa kapıları halledeceğim. Onları şey yapacağım. Öl lan. Kanka bağırma dibin, kulağın dibinde. Yes. Hadi onu da alırsın. Hadi. Ya hassasiyet mükemmel ya. O da patladı. Bunlar buradan yiyor mu ya? Yok, bunlar buradan yemiyor. Koş kanka, koş koş koş.
Zıpla hep böyle aynen zıpla. Aferin. Tamam yemek yedik en son. Ya senin ben yapacağın işi kanka ya. Dur rahat dur. Kanka ne yapıyorsun ya, rahat dur. Ya neyse dostlar, gerçekten şaka gibisin. Şurası da kalmış. Buradan patlatır mıyız? Bu canlı olurdu var ya. Neyse dostlar, ben burada durdurayım dostlar. Ben bir şuna kırıp geleyim çünkü bu bayağı zaman tutacak. Hemen şuna kırıp geliyorum dostlar. Sonra like atıp eğer beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen kırıp geliyorum. Dostlar devam ediyoruz. <laughs> Bayağı gittim. Öldüm bayağı bir kez. Tek iki tane kalmış bu arada. Hepsini almışız gerisini. İyi keskin hanım sayesinde. Buradan vurursak bunu. Ender Dragon. Hassasiyet gelir mi abi? Mükemmel hassasiyet. Yok bu yemiyor buradan. Aşağı atma beni, seni döverim. Nereye gittin lan? Nay. Öl lan. Geliyorum lan. Aha, aha. Gel lan ha. Ya kanka rahat dur ya, öleceğim. Öleceğim bak. Kanka rahat bırakın beni ya. Lütfen. Lütfen rahat bırakın. Öleceğim zaten. Öleceğim. Öleceğim. Yeter artık. Rahat bırak. Rahat bırak. Öldür. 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 Öldür kanka. Baştan gelip. Öldür. Gel öldür. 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 Zaten can da yok. Tekrar geleceğim. Uyu kanka. Akşam olmuş. Uyuyalım. Dostlar geliyorum hemen. Gel. Bekleyin ki. Ben bunları öldüreceğim. Bekleyin. Siz adam mı oldunuz lan ha? Başımıza adam mı kesildiniz lan? Gelir mi? Ejderha bekle ejderha. Bekle. Bekle ejderha. Sen adam mı oldun oğlum? Başımıza adam mı kesildin ha? Ha ejderha. Adam ol ejderha bak geliyorum lan. Adam olacaksın oğlum, adam olacaksın. Adam olacaksın lan. Çık lan şuradan. Gel lan buraya ejderha. Kanka bir git şuradan lan. Öldür kanka. Vur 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 vur. Enderman rahat dur. Enderman rahat dur. Enderman rahat dur.
Enderman rahat dur kanka. Kanka rahat dur. Tamam. Bekleyin kanka, geliyorum. Geldim geldim, hoppa. Geliyorum kanka. Gel gel gel, in aşağı. Hop, dodge'ladım seni. Yatak koyabilir miyiz ya ölmeden? Neyse, koymaya gerek kalmadı. Öl kanka, öl öl öl. Hadi ejderha. Ölsün kanka. Az kaldı, yerden az kaldı. Kanka burada hiç kalma, hiç burada hiç hareket et, hep hareket et, hep hareket et. Hep hareket et kanka. Hep ok at. Onu düzgün at. Geldim kanka, geldim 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 geldim. Rahat dur. Rahat dur Enderman. Hadi canı çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Ya kaçayım deme ya. İşte kaçma, işte kaçma. İşte kaçma. Gel lan korkak. Kanka atsana. Hadi alırsın. Geldi geldi. Ya burayı ne yaptın lan sen? İnsene korkak. Kanka tükürme buraya, tükürme. Kanka rahat bırakın lan beni. İnemiyor olsa inemeyeceğim. Bak bak, görüyor musun? Orayı ben kaçtım. Sonra şey yaptı. Gerçekten şaka gibisin. Hatta inmemiş. Burayı mahvetti ya. Hadi ölümüne savaş, ölümüne savaş. Kanka ne yapıyorsun lan? Ölüyorum, ölüyorum. Ne yapıyorsun? Bekle bekle. <coughs> Bekle, bekle, bekle. Geliyorum. Bekle kanka. Bekle bekle. Ben ne yapacağım biliyorum. Bekle. Bekle. Bir yemek yiyeyim, canımı fulleyeyim. Geliyorum, bekle. Bekle bekle, sen bekle. Sen bir aşağı in. Canımı fulleyeyim. Geleceğim lan, bekle sen. Bekle ejderha.
Bekle ejderha geliyorum dostum. Bekle. Bekle bekle bekle. Geliyorum lan. Aşağıda mısın? O da inmemiş. <laughs> İnmemiş. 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 Yeter artık, yeter yeter yeter. Bırak, sal beni, sal. Baksana ya ne kadar atmış buraya iş. Şimdi ben bunu nasıl yenerek açayım Allah aşkına kardeşim. Yemeğini ye. Bekle geliyorum. Baksana ya buraya ne atmış buraya ya. Hadi son bir can. Kanka. İşte bu sonunda ya. Ejderhayı kestim ya. İşte bu. Sonunda öldün işte. Geber ya. Bir git kanka, dur ya. Levelleri al kanka. Şunu da al. Al ya sen niye ya. Şu yere bak ya. Yani al bunları. Heh. Tamam. Şimdi ben bunu da alayım dostlar. Evime de koyarım. Bir tane meşale işe vardı, ne varmış. Aa, tamam bunu da aldım. Güzel. Evet dostlar, video ben size like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonunda bitti. Atlıyorum. Minecraft sonunda bitti dostlar. Atla diyelim. Evet sen şöyle atladık. Eğer video ben size like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani final oldu. Eğer şeye isterseniz derseniz ki EYT falan da al, ganimet yap. Yorumlara yazın dostlar istiyorsanız. Yani EYT'ye gidip alayım mı almayayım mı? Yorumlara yazın lütfen. EYT alıp almamı istiyorsanız. Bakın hala yukarı görüyor musunuz? EYT almamı istiyorsanız dostlar yorumlara yazın. Deyin ki şu an bu saniyeyi belirtin mesela. Deyin ki artık kaçıncı saniyesi belirtin dostlar. Yazın size. Şu Ender Dragon şeyimizi, ejderhamızı alalım. Şöyle yatağımızın başına koyalım. Ve dostlar. Dostlar mükemmel bölüm oldu. Size bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.